Cansu Hanım'la İbrahim Bey karı kocalar. Ee, biz aynı gün ameliyata niyetlenmiştik yaklaşık altı ay önce. Ee, Cansu Hanım'ı ameliyat edebildik. Ee, İbrahim Bey'in o zaman ciddi uyku apneleri vardı. Ee, vücut kitle endeksi çok yüksekti. iki yüz kiloydu. Onu ameliyat edemedik. Önce tedavi başladık.
iki yüz otuzdum.
iki yüz otuz kiloydu. Önce bir zayıflattık yirmi kilo, otuz kilo. iki yüz üç kiloyla da onu Cansu Hanım'dan beş ay sonra ameliyat edebildik.
Evet.
Ee, Cansu Hanım şimdi altıncı ayında yaklaşık bir elli kilo verdik. Maşallah çok iyi de vermiş.
Sağ olun.
yüz yetmiş beş ile başladığımız üzere şu anda kaç? yüz yirmi, yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı, yüz yirmi beş.
Yani elli kiloya yaklaştık. İbrahim Bey'i de bir ay önce ameliyat ettik. iki yüz üç kilo ile başladığımız yolda şu anda yüz seksen bir kilo, yaklaşık yirmi iki kilo verdik.
Evet. yüz seksen bir. yirmi iki kilo.
Tabii erkek olmanın avantajları, yirmi iki kilo gitmiş. İkisi de çok iyi kilo vermiş ve sürece, e, çok uyumlular. E, ikisini de tebrik ediyorum.
Sağ olun.
E, hayatınızda neler değişti İbrahim Bey? Ameliyat oldu.
Rahat yürüyorum. Rahat araba kullanıyorum.
Uyku apnem var.
Rahat uyuyorum. Ee, yedi X large giyebiliyorum.
Artık daha da inşallah yüz kilo gidecek.
dokuz giyiyordum. yedi giyebiliyorum.
Heh.
Ya galiba bu kilolarda en büyük şey kıyafet oluyor.
Hmm.
Giydiğinizi yakıştırmaktan geçiyor. Bu yani.
Sizde ne oldu Cansu Hanım?
Ben artık insanların kötü bakışlarından biraz biraz kurtuldum.
Hmm.
Hani artık böyle "Aa, ne kadar kilolusun" diye bakmıyorlar. Birazcık kilolusun diye bakıyorlar, evet.
Artık normalsiniz. <laughs>
<laughs> Onun dışında dediğim gibi eşim de dediği gibi çok rahat hareket ediyorum. İnternet alışverişi yapabiliyorum.
Oo.
İstediğimi alıp giyiyorum.
<laughs> Artık
Hiç iade etmiyorum mesela. Hayatım çok güzel. Daha da güzel olacak inşallah.
İnşallah tabii. Yani iki ay sonra bir daha zaten, e, buluşacağız. Size en az bir otuz kilo daha vermiş olarak görmek istiyorum.
İnşallah.
Sizi de en az yani bir yirmi otuz daha istiyorum yani.
İnşallah gidecek gidecek.
Tamam mı? Sizden de istiyorum. Yani sürece zaten ikiniz de çok uyumlusunuz maşallah. E, biz de zaten her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. Sağ olun.
E, tekrar hediyeniz, çiçek hediyeniz için çok teşekkür ediyorum.
Allah Allah sizi başımızdan eksik
Başımızdan eksik etmesin.
Yok sağ olsun.
etmesin.
Gerçekten etmesin sizlere.
Size de size de sağ olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun
Sağ olun.
Ben bir şey daha söyleyeyim.
diliyorum size.
Doktorunu bulan ameliyat edilmekten kesinlikle korkmasın.
Evet.
Hmm.
<laughs>